hatırlamıyorum bir taksi olayın vardı senin hatırlıyor musun? Ha evet. <laughs> taksi olayım derken şey mi? E, taksi parasının çıkmadı. Ha. O hayır mu? hayır, Yok, hayır Mustafa abi. Mustafa abi, <laughs> abi taksiçi evine götürüyorsunuz. Evet evet. Ha o şöyle e, bir hikaye. <laughs> ben böyle fasıl yapmayı, <laughs> fasıl, yapmayı <laughs> yani. fasıl yapmayı seviyorum. Arkadaşlarla beraber toplanalım fasıl yapalım diye. Ondan sonra bir gün yine böyle 15-20 kişi toplandık, fasıl yaptık. Fasıldan çıktık, gece iki bir kulüp gibi bir yer var. Oya gideceğiz hep beraber taksiye bindik. Mahmut'la beraber bindik taksiye. Taksinin arkasında da böyle işte Aa, ne güzel eğlendik, gideceğimiz yerde çok keyifli. O da arkadaşlar bekliyor gideceğimiz yerde falan filan. Öyle konuşurken ben bir ara gözüm taksiciye takıldı. Gece saat 2, 20 yaşlarında bir çocuk. Biz arkada böyle eğlenceden bahsediyoruz. <laughs> çocuk ekmek parası derdinde. Bir canım sıkıldı yani. Çocuğun şöyle omuzuna vurdum. Arkadaş dedim senin yaşın kaç? Beyaz abi dedi 20 dedi. Sen dedim abi ne kadar kazanacaksın sabah kadar? İşte 100 milyon kazanacağım abi dedi. Dedim al kardeşim sana işte başka bir para. Ee, sen dedim gel benle dedim. Eğlen dedim bu gece bak dedim bizim de keyifli gecemiz dedim. Abi de çok sevinen dedi. Oğlum dedi geldi. Gittiğimiz yerdeki arkadaşlara da söylemedim arkadaşın taksici olduğunu ki hani rahat eğlensin yani. diye. Bir içti. <laughs> bir içti bir içti. Böyle bir içmek yok ama yani. Yani öyle bir içti ki sabah taksici arka koltukta yatıyor. Taksiyi ben kullanıyorum. Mahmut yanımda oturuyor. Taksiciye diyorum ki nereye gideceksin abicim diyor. adam içti diye ben içmedim yani. Nereye gideceksin diyor. Sen neves diyor. Neves diyor. Bahçeli evlenmiş. Daha diyorum semt alamıyorum senden sokak apartman öğreneceğim. Gittim <laughs> kapıyı çaldık hanımı açtı bıraktık yatırdık yer <laughs> ya <yarıya, tabii> canım. <laughs> biliyorum. Sonra ben aynı taksiyle bir de tarifi açıp eve döndüm. <laughs> Tabii ki de kendim kullandım. Yolda Beyaz abi falan diyorlar. Taksi kullanıyorum. Kamera şakası. Bakmayın kardeşim. Evet. <laughs> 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 <laughs>